Everest Mouse sizlerle Everest SGM 17 arkadaşlar, 120 TL fiyatıyla. Burada marka tuşları var arkadaşlar. Kırmızı yanan mouse arkadaşlar. Razer'ın arkadaşlar mousepad'inin üstünde duran bu mükemmel ürün. Rengi kırmızı yanan arkadaşlar. Buradan bilgisayarın iMac'in USB girişimize MacBook kullanırsınız. Yani Apple ya da Lenovo gibi diğer cihazınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Kablosu Razer'daki gibi arkadaşlar kumaş. Kumaş olması gerçekten çok güzel arkadaşlar. Like atmayı ve bu güzel videolara da kanala giderek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu üründen güzel videolara, bu Türk Set'in koltuk incelemeleri gibi birçok videoya ulaşabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere SGM X7'nin incelemesini yapmış bulunmaktayız. Böyle güzel bir ürün olmuş oldu. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu kadar izlediyseniz arkadaşlar 17 yazabilirsiniz arkadaşlar. SGM-17 yazarsanız mutlu olurum. SGM-17 yazan herkesin yorumuna kalp arkadaşlar. Burada da bunu arkadaşlar bir sonraki videoya kadar arkadaşlar hoşçakalın. Sana da dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kumaş olması için çok güzel 500 TL'lik bu kulaklığında aynı özellik var.